Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ayağının tozuyla çıktığı ilk antrenman öncesi oyuncularıyla bir toplantı gerçekleştirdi. Tanışma niteliğindeki mini zirvede İtalyan çalıştırıcı takıma net mesajlar verdi. Tedesco, antrenman performanslarının kendisi için önemli olduğuna dikkat çekti ve "İdman yapan formayı kapar" dedi. Hafta içi çalışmalarının 11 için belirleyici olacağına işaret eden Sarı Lacivertli ekibin yeni patronu, böylelikle isimlerden çok çalışkan oyuncuya ihtiyaç duyduğunun da altını çizmiş oldu. Tedesco başarı için birlikte hareket etmeleri gerektiğini de kaydederek, "Ben değil, biz" vurgusu yaptı. İtalyan hoca, "Şampiyonluk mücadelesinde hepinize ihtiyacım var. Hep beraber hareket edeceğiz, hep beraber kazanacağız. Eğer taraftarı mutlu etmek, sezon sonunda kupalar kaldırmak istiyorsak, omuz omuza vermeliyiz" ifadelerini kullandı. Bu arada Tedesco'nun oyun sistemi olarak da geçmişte üçlü savunmayı ön planda tutmasına rağmen Fenerbahçe'deki kadro yapısının dörtlüye daha yakın durduğunu düşündüğü ve bu şekilde ilerleyeceği öğrenildi.